Sevgili Pippa, kaybolduğunu öğrendiğimizde başına gelenleri aslında hepimiz tahmin ediyorduk. Çünkü buralarda kadın olmanın ne anlama geldiğinin farkındaydık.
Dersim'de yüzlerce çocukların evlatlık ve asimile olarak götürüldüğü bilinmektedir artık.
Deli Örfi askerler tarafından öldürüldü. yedi yedi bin dokuz yüz doksan üç.
Daha Erdal Eren'in suratla sarı sarı tüyler vardı. Daha sakalları çıkmamıştı.
Duman çökmüş Persay bağlarına. Çadırı kurdum az yaptı dağlarına. Raş deresinde sildim bağlarını kollarıma. Ha, Geveroğlu Hasan'ın kurşunu gitmez boşa diyor.
Hayatta kimsenin aklı yoktu yani, aklına gelmez ki bu uçaklar gelip bu bombaları bu çocuklara atıp.
İyi seneler sevgili seyirciler.
iki bin on ikiye binlerce kişi aynı anda büyük bir coşkuyla girdiler. Büyük coşku var, coşku doruğa çıktı.
Senin çocuğun transseksüel dedi ve dedi kabule geç dedi.
O anda şöyle bir soru sordu. Gay olduğumu söylersem üzülür müsünüz diye.
Benim oğlum hep pikniğe gitmek istiyordu. Arkadaşlarıyla Beytüşşebap'ta hamama git, gittiler. Fotoğrafları var. Biz, benim yanımda şimdi taşıyorum. Hemen görünce hemen kendimi tutamıyorum, ağlamaya başlıyorum.
Hrant'ı kaybettiğimizde onca çaresizliğimize rağmen yüz bini aşkın insan onu uğurlamak için sessizce yürüyerek direncimizi gösterebildik.
Yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, Uludere diyorsunuz.
Topçu kışlası değil, buraya tek bir çivi çakılmayacak.
Erdal Eren benim çocukluk arkadaşım.
Sabaha karşı idam edilecekti.